Ne omegası? Bak Fener'imi de biz moderatör yapmışız. O da diyor. Şaka. Şaka şaka Türk'üm diyor. Yok, Türk olduğum belli zaten.
Bir Sevdadır, Çarşamba günü T R T bir'de. Fuzul'un sunduğu teşkilat devam ediyor.
Sevel Öztürk fırt yazmış. Ama masalın sesi geliyor içeriden.
Bir şey söylemeyecek misin?
Bak. Vah. Masalın sesi geliyor içeriden. Uzun videolar bölümünden videoları izleyin.
Neyse.
Aleykümselam Barola. Hoş geldin.
Bana evlenir misin?
Müzeyyen Karadağ. Abi ismimi okur musun dedi, okuduk. Abi sen niye moderatör yaptın? Abi sen niye beni moderatör yaptın diyor. Biz sen ne zaman moderatör yapmışız ya? Bir de pırt diyorsun. Manyak mısın nesin? Biz seni nasıl moderatör yapmışız?
Pardon. Ne?
Benimle evlenmen lazım Çakarcığım.
Demek ki moderatör olarak istedin ki.
Sen şaka mı yapıyorsun anlamadım.
Evleneli üç ay oldu. Yeni ev bakıyoruz. Kendime bir ad uydur hemen. Benim adım Tufan.
Sen de sağ ol Karadağ.
Tufan mı? Bu mu? Bir... Ee,
Aklına gelen ilk kadın ismini söyle.
e, Sedef.
Sedef. Adın Sedef. Bir bankada kredi bölümünde çalışıyorsun. Ben de bir teknoloji şirketinde yöneticiyim. Tamam mı?
Ne diyorsun Ömer?
Gel benimle.
Nereye gidiyoruz?
Sen onu demezsin ya Müzeyyen. Daha önceden geldin çünkü benim şeyime. Onlar desinler pırt dırt desinler. Atıyorum zaten öyle zar surt diyenler. Sıkıntı yok. Videolarımı izleyen bir yapsın bakalım. Uzun videolarımı izleyenler bir yapsın.
Bir şey daha var. Çok önemli. Beni çok seviyorsun. Ben de seni. Bana hayat veriyorsun. Tamam mı? Çok önemli mesela.
Barola moderatör. Herkesten moderatör olmuyor biliyorsun. Bir sefer ortalık karışıyor. Boş verin moderatörlüğü.
Korkut dikkat et.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Hiç kimse izlemedim uzun videolarımı. <clears throat> Aha Masal gel. Masal gel buraya. Masal. Ne hangi videoma? Müzeyyen. Masal İkra gel yanıma. Şş. Masal.
Mühimmatım bitmek üzere.
Yine de yine bu şerefsize denk geldik diyor. Mehmet niye öyle yazıyorsun lan? Dümbük. <laughs>
Ne oldu lan?
Fena hoş geldin. Tamam tamam görüşürüz.
Korku eşitisiz.
Murat Hız'da bulursun beni.
Bizim çocuklar geldi, ortalık kan gölü.
FNAF de diyor. FNAF kim lan? Koyarsın. Sen koyarsın müdürümüz. Açtım gel. Gel gel koy. FNAF sürekli aynı kelimeleri yazanları atıyoruz kardeşimiz. İyi sen atılmayı hak ettin kardeşim. Hemen bir dakika atalım seni. Hı. Kaan hoş geldin kardeşim. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Allah'ınıza kurban sizin be. Başladım üç film birden. Devam. Evet.
Roblox'u bilmiyorum ki ya. Hangi videoya güldün sen? Müzeyyen. Hangi videoya güldün?
İyi misin? Bana bak. Bülent abi burada mı?
Eyvallah sen.
Nereye kadar?
P U B G. P U B G'de oynamıyorum kardeşim ya.
Emekli mi oldu?
Sıkılıyorum ben hemen oyunlardan.
Çatışmadayız ya. Acaba sonra mı şey yapsanız? Hayır, rahat ol. Pöh varsa çatışma yoktur.
Hangi hangisi yalan? Güldün.
Bir şey değil mi? Sen niye olmasın çocuklar aslan gibi. Bunların heykelini dikmeye kalksam kalanını çıkarmaya alıp çekmez yemin ediyorum.
O ne ya? Kuş mu o?
Eyvallah kardeşim.
İki kişi teslim oldu amirim. Çevre güvenliğini alın siz.
Ha, nerede onlar?
Hiçbir şey oynamıyorum kardeşim.
Dayı.
Zaten YouTube'a video hazırlamaktan, <clears throat> canlı yayın yapmaktan
Sen de uzun bir yol yürüyeceğiz.
sıkılmışım.
Ben her şeyi
Hiçbir şey oynamıyorum.
Şirketin senden beklentileri var.